Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Event sitesinden gelen ödüllerimi toplayacağız. Burada bakın bir sürü ödülümüz var. Efsanevi sitesi, on sekiz sitesi, bir aşamalı star. Bunları açacağız beraber arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir hesabıma ücretsiz kostüm veriyor. Onu da alacağız beraber. Öncelikle hemen şuradan ödüllerimi toplamaya başlayalım. Rastgele sitemizi açalım. Bakın tıkladım. Şu sağa bastım. Sol, üst, alt, ender. Olsun, on yedi tane daha var. otuz kredi çok iyi. Gelen kutusu. Efsane son açalım. Burası alalım. Buradan ee, bunu alalım mesela. Tık tık tık. Ender çıktı ya. Uf. Devam edelim. <clears throat> Rastgele sayısı. Sağ göz. Sol göz. Aşağı. En aşağı. Ya of. Devam. Ee, hemen efsane son açalım. Sayısı baş tıkladım. Tık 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 tık. Ama ender mi alacaksın hep video boyunca ya? <clears throat> Tık. Tık tık tık. Yuh yuh. Açmayacak arkadaşlar. Gelmiyor bir türlü, yok. Ee, rastgele sayısı bu aşım. Sağ, sol, alt, üst. Süper ender yine. Devam edelim. Daha var neyse ki. Öyle üç beş tane değil en azından. Ee, bir aşamalı diyor. Rastgele sayısı alalım. Süper ender. Bir destansı, bir efsane verelim. Ne güzel olur. Evet. Sağ. Ne oldu şimdi buna ya? Hemen açıldı. Devam edelim. Tıkladım. Tık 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 tık. Yok. Of, hiçbir şey çıkmayacak mı gerçekten video boyunca? Evet, şimdi devam ediyoruz. Sağ, sol, üst, alt. Şimdi gözüm kapalı basacağım bir dahakine. Tıkladım. Tık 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 tık. E, yuh. Bu nasıl şey ya, ödül. Devam edelim hemen. Efsane neyse ki şurada efsane bir sayımız var. Ve aşamalımız var. Şunu alalım hemen. Böyle bir geldi. Ondan sonra rastgele sayısı alalım hemen. Sağ, destansı, aç göz, yukarı. Hadi, e, gizemli, aşağı. Olsun. Ne çıkacak? E, Lelo bende var mı ki ya? Bakayım bende Lelo var mı? E, varmış burada. Tamam. Arkadaşlar ben bunu ana hesabıma almadım çünkü hiçbir şey çıkmadı ana hesabımda. O yüzden bu yedek hesabım benim. Hemen devam edelim. Ender, süper ender, süper, süper. Ya of. Efsane bir atladım. Ee, nerede bunlar ya? Heh. Al dedim şuna. Sağ, sol. Destansı. Gizemli.
Gizemli. Yok. Olmuyor. Aha! Ne geldi? Şemsiye Frank. Olsun. Bin mücevher olsa da güzel sonuçta. Frank kostüm bende var mı ki? Devam edelim. Frank'in kostümünden ayarlayalım. Benim Frank'imin kostümü var mıymış? Ha, taş devri de var. O zaman ben burada bunu kullanırım. Ya da bunu kullanırım. Bu dursun şimdi böyle. Hemen devam edelim. Gelen kutuda beş kaldı. Efsanevi serisi, aşamalı serisi ve üç serisi kaldı geriye. Destansı. Hadi. Bak tık tık tık. beş yüz güzel güzel. Of. Hemen şuradan böylesini alalım. Destansı. Arkadaşlar devam edelim hemen. Gelen kutusundan. Son iki serisi diyebiliyorum. Son bir. Ender çıkacak değil mi? Süper Ender'miş. Ne önemli şey. Şimdi aşamalı açalım. Efsanevimizi sonra açarız. Evet, aşamalı şimdi. Mavi, kırmızı. Ortaya tam burnuna basacağım. Tık. Dedim. Of. Tek ümidim efsanevi serisi. Hadi bakalım. Tıkladım. Nereye? İçimden ilk şurası geçti ama bassam mı? Basıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir karakter. Efsanevi. Tıkladım. Oha! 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 İnanmam. Ben inanmam. Nasıl? Meg! Arkadaşlar şimdi like atar mısınız? Tam şimdi like atar mısınız? Meg için. Tam şimdi like atar mısınız arkadaşlar? Bakın. Gerçek. Yani yalan yapmıyorum. Bakın Meg çıktı. Ay ay. Of. Demek ki bu yüzden hiçbir şey vermedi bana. Arkadaşlar seçelim hemen. Hemen deneyelim üç hesaplaşmada. Arkadaşlar yorumlara oyuncağınızı yazın, size arkadaşlarımı ekleyeceğim. Hadi arkadaşlar şimdi abone olur musunuz arkadaşlar? Şöyle bir yüz otuz abone olalım. yüz otuz abone olalım. Mesela Meg için hadi. Meg çıkardık o kadar. Koskoca oyundan Meg çıkardık. Efsanevi karakter ya. İnanmam. Nasıl çıkarttık biz bunu? Ha bir dakika, bende bu da var hem. Of, devam edelim hemen. Abi bak şöyle güzel güzel. Of of çok güzel. Nasıl şanslı hesap bu ya? Meg çıktı, inanmıyorum. İlk başta ben bunu şey zannettim. Bu benim, bir, bir de bu benim yedek hesabım. Yani dedim ki kesin ender karakter var zannettim. Meg nasıl bir karakter? Oğlum. Nasıl bir şey çıkarttık biz ya? Arkadaşlar like atar mısınız videoya? Güzel bir like gelirse uzun videoların devamı gelecek.
Uf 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 uf. Mesela şu ne işe yarıyor şu. Uf koyduk. üç altı bin vurdum toplamda ya. Ama bir, bir, bir düşmek istiyorum ya. Bir düşürür müsün beni? Düşürür müsünüz beni? Vurun vurun, iyi vurun iyi. Ya benim niye kalkan çıktı be? Ha, vur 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 vur. Ultini at. Heh, vur bir daha vur bir daha. At ultiyi at. At ultiyi. Abi düşmek istiyorum. Bakacağım düşünce ne oluyor diye. Şuraya gitmem lazım hemen. Ya nasıl boş ulti atıyorsun? Düşürür müsünüz beni? Haydi. Saatlerdir sizi bekliyorum düşmek için. Vur biraz vur. Biraz daha vur biraz daha. Vur şimdi bana vur. Vur. Hadi vur. Vurun heh. Oh sekiz yüz sekiz yüz vuruyoruz. Ama on sekiz bit olduğum içindir. Tık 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 tık. Evet. Hemen dönüşelim robotumuza. Robot daha iyiymiş ya. Uf uf uf. Her yeri tarıyoruz. Oha. Nasıl bir şey çıkardık hemen. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bunu sizle beraber kasarız belki yedi yüz elli kupa olabilir. Ender ender. Umurumda değil daha. Meg çıkardık daha ne umurumda olacak. Hemen arkadaşlar şimdi size göstermem gereken şey var. Bana ücretsiz hediye geldi. Onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar şimdi hemen devam edelim. Bakın yengeç açıdan tıklıyorum. Bakın sağa kaydırıyorum, sağa kaydırıyorum. Şimşek. Ay şemsiye Frank veriyor. Hani şunu açalım sonra onu alırız. Pat ne çıktı? Birinci seviye düşman. E, yem topları çıktı. Tamam. Şimdi bunu alalım. üç yemeğimizi açtık. Soda çıktı. Tamam güzel. Ve şemsiye Frank'imiz geliyordur. Gelmiyor mu? Heh, geliyor. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi e, bakarız kostümümüz var mı diye. E, hemen şuradan bakalım Frank'imizin bizde kostümü var mıymış? Yokmuş. Tamam bunu kullanalım o zaman. Evet arkadaşlar. Bir ana hesabıma tekrar geçeyim. Arkadaşlar ana hesabım da bu. on dokuz bin üç yüz üç kupa. Ee, yedi karakterim var. Şöyle göstereyim en çok kupadan. En yüksek kupalı karakterim Leo. Ed, ikisi eşitmiş. Böyle arkadaşlar karakterlerim. Yengeç yaşlarında üç bin sekiz yüz para var. Bunu biriktirince beraber bir şeyler harcayacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim oyuncu kodum şurada. Görüyorsunuz. Buradan beni ekleyebilirsiniz. Kabul ederim. İsteklerinizi kabul ederim. Arkadaşlar ben bir, bir kere daha bir hesap değiştirip geliyorum hemen.
Arkadaşlar şunun güzelliğini görüyor musunuz ya? Bana bakıyor. Ben seni çıkardım diyor. Ben seni şuradan çıkardım diyor ya. Bedava sayı efsaneviden bu çıkar mı? Evet, imkansız bir şey ya. Ne yapalım? Burada bizim yüz kırk bir taşımız var. Bununla ne alalım yorumlara bekliyorum. Kostüm, karakter. Bir de ben burada biraz daha biriktiririm. Hani on taş da alırım. yüz elli bir taşımız olur. Destansı karakter olarak ne alalım mesela? Ya da kostüm mü alırım? Destansı kostüm. Onu söylersiniz bana. Ben de onu alırım. Ben sütü almayacağım ama. beş liradan alalım. Ya Meg'e hala inanmıyorum ya. Meg çıktı oğlum, Meg. Kötü karakter de değil. Zannettim ki Ender Savaşçı ya. Arkadaşlar şu kanala abone olmayı unutmayın, çok sevinirim. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun sonu geldi. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.